Takipçimden gelen harika bir fikri bugün deneyeceğiz. Bakalım kendi yaptığımız kuluçka makinesini kullanarak marketten aldığımız yumurtadan civciv çıkartabilecek miyiz? Nalburdan 2 cm kalınlığında köpük satın aldım. Her iki taraftan 20 ve 22'şer santimetreden çizip bıçakla kesiyorum. Videoda gördüğünüz gibi küçük bir evi inşa edebilecek kadar parça kesmemiz lazım. Genişliği yaklaşık 20 cm, yüksekliği 24 cm ve derinliği ise 22 cm oluyor. Ardından koli bandıyla tüm duvarları birbirine sabitliyoruz. 4 santimetrelik strafor kesip yapıştırıcı sürüyoruz ve videoda gösterdiğim gibi yapıştırıyoruz. Neden yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Hırdavatçıdan istediğimiz şekilde kesebileceğimiz metal tel de aldık. Şimdi kablolu fiş, dimer anahtar ve bir ampul alıyoruz. Hepsini birbiriyle birleştirdikten sonra artık lambanın parlaklığını ayarlayabileceğimiz bir düzenek kurmuş olduk. Yaptığımız mini evin tepesine lamba ve dimmer anahtar için yuva açıyoruz ve yerleştiriyoruz. Son duvarı transparan plastikten yapmaya karar verdim ve oldukça hoş gözüküyor. Ateşle bir çiviyi ısıtarak yan duvarların üst tarafında ve arka alt tarafta havalandırma delikleri açtım. Ataç bükerek de şeffaf plastiğimizi tutacak kilitler yaptım. Kuluçka makinesinde sadece sıcaklık değil aynı zamanda ortam nemi de olması gerekiyor. Bu yüzden tellerin altına bir miktar su koyuyorum. AliExpress'ten satın aldığım dedektörle de içerideki tüm değerleri ölçebileceğiz. Kapıyı kapattıktan sonra artık makinemiz hazır. İçeride her daim sağlamamız gereken bazı koşullar var. Nem seviyesini %50-%55 aralığında, sıcaklığı da yaklaşık 38 derecede tutmamız gerekiyor. Nem yeterli gelmediği için bir kap su daha koyup içlerine sünger yerleştirdim. Bu sayede buharlaşan suyun yüzey alanını ve nem seviyesini arttırdık. Harika bir şekilde kuluçka makinemiz hazır. Marketten aldığım bıldırcın yumurtalarının etrafını iyice kontrol ediyorum ki bir hasar var mı göreyim.
Makinenin içine daha küçük bir tel, dekorasyon için biraz saman ve misafirlerimizi içeri yerleştirelim. 3 hafta boyunca yumurtaları gözlemleyip ortam şartlarını optimumda tutmamız gerekiyor. Acaba civciv çıkarabilecek miyiz? Umarım başardığımızı bir sonraki videoda görürüz.